Selamlar. Bir gece vaktinde Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü. Davutpaşa metrodan çıktık, devam ediyoruz. Bugünkü konumuz meslek seçiminde veya hayatın her alanında kararlı olma hali. Kararsız olursak hedefimize ulaşmamız gecikir. Bunun için insanlar rehberlik hizmeti alıyor. Değişik işte durumlarda olabilir, ruh hallerinde olabilir insan. Psikososyal yapılar da farklı olabilir. Bunları ne etkiler? Ekonomik yapısı, aile yapısı, çevre, okul hepsi etkiliyor. Artık kış geldi diyebiliriz. Artık yani konuştuğumda buhar çıkıyor. Havalar soğudu. Şimdi konumuz okullarda rehberlik. Alt başlığımız dünyada rehberlik hizmetinin ortaya çıkmasının psikososyal nedenleri ve psikolojik danışma ve rehberliğin tarihsel gelişimi. Bu konu hakkında birkaç bir şey söylemeye çalışacağım. Kampüsü de sizlere göstererek daha etkili olacağını düşündüm. Biliyorsunuz ki bir hizmetin ortaya çıkması için arz ve talep dengesinin olması gerekir. Yani bir şey arz edilmeli, istenmeli ve bunun sonucunda da bir hizmet ortaya çıkmalı. Bu şekilde oluyor dünya genelinde. Tarihsel sürece bakarsanız bu şekilde. Yani insanların ihtiyaç ve talepleri hizmeti doğurmak durumundadır. Rehberlik hizmeti de psikososyal açıdan şöyle bakabiliriz rehberlik hizmetine.
Ruh sağlığının önemi artıyor. Günümüzde iyice artmaya başladı. Hani kişisel olarak insanlar bu konulara önem vermeye başladı. Zaten önemli olan bu konular daha da göz önüne alınmaya başlandı. Yine karar verme gücüne sahip bireyler gerektirmesi, eğitim sürecinde bireyin duygusal yönünün artması. Yine psikometrideki gelişmeler. Psikometri ne demektir? Davranışların ölçülüp değerlendirilmesi, istatistiksel olarak açıklanması durumu. Psikometri. Bu şekilde. Tarihsel gelişimine bakarsak rehberlik hizmetinin toplumların değişimlerine göre hareketlenmiştir bu süreç. Hani birden olup bitmemiştir. Bir gelişim halinde devam etmektedir. Şu an günümüzde de. Yaşanan değişim gelişmeler sonucunda fonksiyonel farklılıklar da olmuştur. Bireylerin topluma uyum sağlamaları ve etkin vatandaş olmaları sürecinde de rehberlik ve psikolojik danışmanlık hizmetlerinin önemi anlaşılmış ve dünyada bu hizmet hızla yayılmıştır. Şu an günümüzde çok önemli rehberlik hizmeti. Biliyorsunuz her okulda rehber öğretmen var. Öğrencileri rehberlik yapıyor. Bölüm seçme konusunda, meslek seçimi konusunda, derslere uyum konusunda, hocaları tanıma konusunda, okula uyum konusunda. Okula uyum konusu çok önemli. Şimdi yeni okula başlayan çocuklar için, yeni okuma yazma öğrenen, okulu sevmesi, yani okul sevgisini kazanma durumunda olan çocuklar için rehberlik çok önemli. Mesela ben kendimi düşünüyorum. Ben okulu hiç sevmezdim. Hiç gitmek istemezdim küçükken. Çok çalışmazdım da derslere. Hani herkesin kişisel yapısı farklı oluyor. Bazıları da var, ağlıyor beni okula götürün diye. Okuldan çıkmak istemiyor. Böyle çocuklar da var. Şimdi öğretmenler mesela bir sınıfa girdiğinde bir sürü öğrenci var. Karakter yapıları farklı, aile yapıları farklı, hayata bakışları farklı, yaşantıları farklı. Bu nedenle biz ortak bir payda olarak derslerimizi anlatmaya çalışmalıyız. Herkese hitap edecek şekilde. Tek yönlü, tek taraflı değil. Kimsenin yani kimseyi kırmadan ortak görüşler etrafında devam etmeliyiz.
Bu önemli bir konu. Öğretmenler için daha önemli tabii ki. Ya bir kişiye bir tane konuyu öğretmek, bir konu hakkında bilgi sahibi olmasını sağlamak ne kadar güzel bir şey. Psikometri ne demektir? Davranışların ölçülüp değerlendirilmesi. İstatistiksel olarak açıklanması durumu. Bir kavram öğrendik. Ya da farklı bir kavram öğrendik. Her gün bir tane böyle değişik, bilmediğimiz, hiç duymadığımız bir kavram öğrensek ve bunu da bir kişiye söylesek birçok konuyu öğrenmiş oluruz. Bunlar da önemli tabii. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde rehberlik hizmeti ilk gelişmiştir. Benim tahminim de şu konuda. Orada koloniler vardı biliyorsunuz Amerika'da. Birçok koloni vardı. Daha sonra bunlar birleşti. Bir devlet oldu. Amerika Birleşik Devletleri. Birçok koloniden oluşuyor. Birçok millet, birçok zihniyet, birçok kültür var. Bu kültürlerin bir harmanı. Bu harmanı bir arada tutmak için ne lazım? Rehberlik hizmeti. Bu rehberlik yapılarak bir arada kalmışlar. Hala da devam ediyor. Bizim ülkemiz için de söyleyebiliriz bunu. Ülkemizde çok kültürlü bir yapıya sahip. Birçok milletten insan yaşıyor. Anadolu medeniyeti, Mezopotamya medeniyeti, Ege medeniyeti, Akdeniz, Karadeniz. Yani birçok medeniyet tarihten bu yana burada hüküm sürmüş. Hepsinin bir harmanı şeklinde. Rehberlik hizmeti bu açıdan önemli. Bahsetmek istedim. Bakın şu an görünüyor mu bilmiyorum. Yani buhar çıkıyor. Havalar soğumuş iyice. Dolunay var gördüğünüz gibi palmiye ağacıyla beraber tam karanlık. Fazla belli olmuyor ama bu şekilde. Güzel bir durum. Güzel bir hava. Bugün Perşembe akşamı. Yarın hayırlı bir gün, Cuma günü. Zamanımız hızla geçiyor. Yine dünyadaki gelişimsel süreçlere baktığımızda tarihe olaylar var. Büyük olaylar işte tarih açıp tarih kapattığını söyleyenler var. Herkes kendine göre bir tarih belirlemiş. Mesela biz şu an 2021 yılındayız diyoruz. Neye göre 2021? Neye göre? Bir tane kıstas alınmış ya da diğerleri de başka kıstas alıyor. Herkes kendi kıstasını almaya çalışıyor. Güçlü olan kazanmaya çalışıyor. Böyle diyebiliriz. Bir rekabet var. Neyin rekabeti onu da anlamış değiliz.
Dünya çok uzun bir süreden beri kurulu. 2020 değil. 2020 yılı belki de dünya için küçücük bir zaman. Kuruluşundan bu yana. Oluşumundan bu yana daha doğrusu. Birçok gezegen var. Kainat. Koskocaman. Bilemediğimiz kadar yıldız var. Belki yaşam da vardır. Bence vardır. Bunu kendi görüşüm olarak söylemiyorum. Hem bilimsel olarak hem de Hak Kelam Kur'an-ı Kerim kitabımıza göre söylüyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sadakallahu lazim. Mealen alemlerin Rabbine hamdolsun diyor Yüce Allah bizlere. Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'de. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Ne anlamalıyız? Birçok alem var. Ve bunların hepsinin bir yaratıcısı var. O da Yüce Allah Celle Celaluhu. Belki de şu an şu gözümle baktığım, gördüğüm, göremediğim bir sürü alem olabilir. İyi düşünmemiz lazım yani hayatımız kısa. Biz bu dünyada çok kısa bir süre yaşıyoruz. Hani o yüzden insanlar kendini çok yüksekte görmemeli. Tarihsel sürece bakıp da bazılarına takılı kalmamalı. Bu konuda beni düşündürüyor yani. Gereksiz işler çünkü. Sen tarihten ders al ama fazla kimseye takılma. Yatıp kalkıp birilerini konuşmak, kişilere takılı kalmak bir cahilliktir. Kusura bakmasın kimse. Alınan da alınabilir, önemli değil. Ya bunları artık aşmamız lazım yani. Saygı duyuyoruz biz hepsine ama fazla takılmaya gerek yok. Sen onun gibi ol. Ondan daha yükseğin olmaya çalış. Bu hedefin yok. Yerinde sayıyorsun ama onu örnek gösteriyorsun. Tamam o güzel işler yapmış ama senin yapamayacağın diye bir şey yok. O da insan, sen de insansın. Fazla yani bir şeyleri gözünüzde büyütmeyin. Olmayacak işler değil. Sen dosdoğru yaşamaya çalış yeter ki. Bir hedefin, bir amacın olsun. Bunlar önemli konular. İnsanların ufkunu açmaya çalışıyoruz. Bir hayata bir farklı bakmalarına çalışıyoruz ama hep aynı, dümdüz devam ediyorlar. Yani bu hayat şundan ibaret değil. Bir meslek sahibi oldun, maaşını aldın, araba aldın, ev aldın değil. Zaten yaşadığımız 60-100 sene yaş, önemli değil. Biraz farklı bak şu hayata ya. Biraz farklı yaşa yani. Araba aldın ne oldu? Ev aldın ne oldu? Bunları alırsın, önemli değil. Her gününü öyle bir geçir ki pişman olma. Keşke deme. Bunlar önemli şeyler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.